Döndüm. Buradan dışarıya doğru çıkıp biraz da bulunduğum alanı çekeyim. Bu korkuttu fare. Evet. Şu an evet arkadaşlar, yeraltı şehrinin girişi burada bu şekilde. Önünde de büyük bir kaya var ama önündeki kayada işaretler var arkadaşlar. Bakın. Bu işaretler e, buradaki gizemi, buradaki büyük bir odayı gösteriyor. Şurada çocuk mezarı var, yetişkin mezarı var. Böyle onlarca kaya mezar mevcut. Şimdi vadi boyu gezeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada da büyük bir mezar var. Parmağımla gösteriyorum. Hadi beraber vadi boyu biraz da olsa size görsellik vereyim. Burası Manastır Vadisi'nin tam üst kısımlarında bulunan bölgede. Çünkü geldiğiniz zaman siz Manastır'ı gezseniz de bu vadiyi kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın önünde kocaman kayalı olan yeraltı şehri gizemini koruyor arkadaşlar. Buradan şimdi vadinin en üst zirve kısmına doğru yol kat ediyoruz. Ve bakalım burada bizi karşılayan neler çıkacak inşallah. Sizlere sunacağım. Mis gibi otların kokusu, kekik kokusu muhteşem. Evet. Burada da bir işaret mevcut arkadaşlar. Bakın. Bunlar buradaki gizemli noktaların ve kaya mezarların bulunduğunun işareti. Bakın şurada da bir mezar belirtisi var. Belki önünde daha önceden kayalar vardı. Buradan içeriye doğru vadinin gezi yaparak sizlere burada da bir tane gizemli bir nokta gözüküyor ama çıkamayız. Evet. Burada küçük küçük şelaleler oluşmuş. Aralarından geçerek gidiyoruz. Evet. Şuradan bize yol verir herhalde tahminim.